Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar zombi modunda yedinci gecede kalmıştık arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar artık yavaştan büyülerimizi basacağız. Ama arkadaşlar ee, büyülere basmadan önce yani dev falan çıkarmak istiyorum. Büyücü falan e, çıkarmak istiyorum. Çünkü e, biz merik bastık ya. Merik basmamız biraz bize pahalıya patladı. Çünkü e, neden? Çünkü yani merik iki yer, yani çok fazla yer kaplamıyor ama arkadaşlar. Yani parayla alınan askerleri alıp daha sonradan e, merik büyülerle alınan şeyleri basacaktık, olsun. Arkadaşlar bu arada e, bugünkü attığım videoda e, gene birkaç ama çok fazla yani duyulmamış videoda. E, bu arada e, bir önceki videoda evet biz biraz daha üç büyücü falan basmıştık. Ya arkadaşlar aslında ben müzikleri kapatmayı düşündüm. Ama arkadaşlar yani bugünkü videoda çok fazla kötü çıkmamış video. O ya biz biraz daha kalsın yani müzik. Bu arada arkadaşlar yarın görev videosu gelecek. Şöyle bir şey yapabilirim aslında. Aynı anda iki video çekebilirim. Belki öyle yaparım. Ya da arkadaşlar üç ma yani bir madencimiz daha öldü. Ama tam iki dev basmalık yerimiz var. Yani bir tane dev bastık zaten. Arkadaşlar e, umarım çok fazla bu videoda sıkıntı olmaz yani. Ve ben de, ben de fark ettim arkadaşlar, müzikler bana da gelmiyor. Ya şöyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten diyorum, video gir mesela e, video oyuna giriyorum arkadaşlar video çekmek için. Oyuna girdiğimde videoyu daha başlatmadan arkadaşlar müzik çalıyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar video tam böyle dakika orada başladı, yani video tam başladığında müzikler kesiliyor arkadaşlar. Yani bu telefonun özel bir sıkıntı var maalesef ki büyük ihtimal yani, yani büyük ihtimal böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Sesleri tam kaydı tam yani anlaşılacak şekilde kaydedemiyor.
Bakın şu an bana da geliyor müzik. Bazen geliyor bazen gelmiyor yani. Her zaman gelmemezlik yapmıyor ama. Evet arkadaşlar ikinci devimizi de bastık. Ve arkadaşlar bu gece de bayağı bir şey basacağım. İşte altın okçu basarız. Altı Sparta falan. Belki elit bile basar. Elit basacağım pek sanmıyorum ama. Ama basabilirim de. Belki ze- zehirli zombi falan da basarız. Ya bayağı bir şey basacağız yani. Evet arkadaşlar. yetmiş sekiz tane elemanım var. Arkadaşlar gördünüz kaç tane büyü bastım zaten, gö- hangileri bastığımı görmüş, hangi büyüleri bastığımı görmüşsünüzdür. Bakın zombiler kapışıyor, öldü ama ya. Atlayıp zıplayanlar öldü. Olamaz. Neyse arkadaşlar olsun. Arkadaşlar aslında Maroki'yi de çıkarmak istiyordum ama arkadaşlar e, Maroki'nin zombilerin bize saldırdığı için çıkaramıyorum. Aslında Griffon'u çıkaralım mı arkadaşlar? Bence arkadaşlar hiç beklemeden çıkaralım. Ama arkadaşlar bu telefonun ya şu özelliği gerçekten çok güzel. Şu özel yani bu şu özelliğine hiçbir şey diyemem. E bu arada arkadaşlar bu şu atlayıp zıplayanlar bir önceki gecede, yani bir önceki gece bu yaralıydı arkadaşlar. Yerde sürünüyordu ama iyileşiyormuş. E, diğer e, şöyle bir şey arkadaşlar, ben e, bir videoda izlerken fark ettiydim. E, mesela örnek veriyorum zombiler mesela zom, ha, bütün zombi e, mesela herhangi bir zombi mesela çıkarıyorsunuz. Mesela zombi modunda mesela zehirli zombiyi çıkarıyorsun mesela. Diğer gecede arkadaşlar onun canı mesela yani tamam mesela hasar yese bile e, diğer gecede canı fulleniyor arkadaşlar. Yani canı böyle yarıda falan şey olmuyor.
Oo arkadaşlar devim ne ara oldu ama çok kötü oldu bu. Görüyorsunuz seyirciler şöyle işte özelliğini söylemedim. Bu telefon arkadaşlar hiç kasmıyor. Gördünüz mü yani? Şimdi biz bunları eski telefonla bassadık herhalde oyun çökerdi yani. E çökmese bile bayağı kasardı yani. E, evet arkadaşlar bayağı bir sıkıntı bir şey oldu. Arkadaki Spartalılar minyonlan adamları vuramadı be. Neyse neyse tamam. Ha bu arada işte arkadaşlar yarın e, on sekiz e, Aralık arkadaşlar görev videosu gelecek. Belki yarın aynı anda iki tane video atabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar bizim Spartalılar hazıra kondu ya. Adamlar hiç saldırmıyor arkadaşlar. Baksanıza bizim Spartalılar olmaz ki böyle ama olmaz. Evet arkadaşlar bu kadar şeye basıp da kasmadan izlemek ya çok güzel bir duygu. Bakın arkadaşlar okçular bana girdi. Arkadaşlar. Tamam bir şey basın ya da şöyle bir şey yapalım. Ön sırayı e, sekizleyelim diyecektim seyircilerden ama. Aman seyircimiz ölmesin tamam. O Dead Guy gene de Dead Guy sıkıntı değil. Yani çok açıkta yani. Arkadaşlar bu video yani bayağı bir coştu gerçekten yani. Bence ilk dev yükseltelim maxleyelim arkadaşlar çünkü Spartalılara zaten şey yapmıyor. Arkadaşlar sizce biraz fazla mı abarttık ya? Arkadaşlar yani biz eğer biz bu adamlarla bakın şu an sesle bak müziklerde ben de duyuyorum arkadaşlar. Sıkıntı var ama olsun. Çok yok. Biz bununla bu elemanlarla arkadaşlar yani rahat yirmi gece gideriz. O şeyde.
O arkadaşlar herhalde Griffon'a buff gelmiş. Oo. Arkadaşlar önceden Griffon normal deprem yarattığında elli bir kullansa yüz vuruyordu sanki. Zaten arkadaşlar şey arkadaşlar fark etmişsinizdir zaten. Ee, şey altın okçu ile altın Sparta'nın gözleri falan be aynı şey yani. Bakışlar aynı. Tamam arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sandıklarımız vardı arkadaşlar. Arkadaşlar video çok acayip yani on birde çok uzun yapmak istemiyorum. Çünkü videoyu e, YouTube'a yüklemesi çok uzun sürüyor arkadaşlar. Hem bin seksen p hem altmış F P S yani biraz sıkıntı olabilir ama olsun yani. Tamam arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar olsun. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.